Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerden etkilenen 11 ilde evleri yıkılan veya ağır hasar alan vatandaşların barınma ihtiyacını karşılamak için çalışmalar sürüyor. Elbistan ilçesinde ise kalıcı konutlar Karaelbistan Mahallesi'nde yükselmeye başladı. Çok sayıda ekibin 24 saat esasına göre çalışma yürüttüğü bölgede konutların bir yıl içerisinde tamamlanarak depremzedelere verilmesi planlanıyor. Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, şehri fay hattından uzaklaştırıp, yoğunlaşmayı dağıtıp daha güvenli yerlere taşımak zorunda olduklarını söyledi.
Elbistan'da TOKİ tarafından yapılması planlanan konut sayısı yaklaşık 10.000 bağımsız bölüm. Yaklaşık 3.000 civarında da kırsal mahallelerimizde inşallah konutlarımız yapılacak ve hızlıca vatandaşlarımıza teslim etmiş olacağız. İhalesi yapılan konutlarımız 3+1 ve 124-126 metre kare büyüklüğünde olacak. Vatandaşlarımızın tüm sosyal imkanlarını da düşünerek yaşam alanlarını oluşturmaya çalışıyoruz. Depremin etkilerini hızlıca silmek adına şehirde bir taraftan şehir merkezindeki enkazlar kaldırılırken diğer taraftan da TOKİ ve Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz tarafından kalıcı konutların inşasına devam ediliyor. Elbistan'ımızda yaklaşık 1500 civarında enkazımızı kaldırdık. 2,5 milyon ton civarında bir enkaz kaldırmış olduk. Kırsal mahallelerimizle beraber 2700 civarında ağır hasarlı tespit edilmiş yapımız var. Ağır hasarlı binalarımız da ilana çıktı. Onların da kesinleşmesinden sonra itiraz sürecindeyiz. İnşallah kısa sürede ihale yöntemiyle Çevre Şehircilik Bakanlığımız onların da enkazının kaldırma işlemlerini gerçekleştirmiş olacak.